Arkadaşlar trigonometrik denklem sorusu gelsin dediniz. Çok sağlam bir soruyla karşınıza geldim. Ben videoya başlamadan önce kendinizle uğraşın. Şimdi soru diyor ki kenarları ardışık tam sayılar ve en büyük açısı en küçük açısının iki katı olan üçgenin çevresi kaç birimdir? Şimdi ben sizin bu tip sorularda yaşadığınız şeyi biliyorum. Kararsız kalıyorsunuz. Ya ben burada sinüs teoremi mi uygulayayım, kosinüs teoremi mi uygulayayım, Pisagor mu uygulayayım? Belli değil. Hangisi en kısa sürecek? Ama arkadaşlar tecrübelerime dayanarak söylüyorum ki genelde sinüs teoremi en etkilisi oluyor. Çünkü aralarında en sade gözüken o. Şimdi öncelikle bir üçgenimi çizmek istiyorum. Karşımıza somut şekilde dursun ve diyorum ki en kısa kenar A olsun. O zaman ortanca kenar A artı 1 ve en uzun kenar da A artı 2 olacak. Çünkü zaten soru bana kenarlar ardışık demişti. Şimdi en kısa kenarı gören açıya arkadaşlar büyük A diyeceğim. O zaman en büyük kenarı gören açı da 2A olacak. Zaten soru bana vermişti. En büyük açı en küçük açının iki katı demişti. Dolayısıyla burası 2A oldu. Ve arkadaşlar bunların ikisinin toplamı 3A olduğu için ortanca kenarı gören açıya da 180 eksi 3A kaldı. Şimdi artık teoremi uygulayabiliriz. Teorem ne diyordu bana? Her bir kenarı al, onu gören açının sinüsüne böl. Böylelikle her bir kenar için bunu yaparsan oranlar birbirine eşit olacak. Yani A kenarını aldım, onu gören açının sinüsüne böldüm. Eşittir. A artı bir kenarını aldım, onu gören açının sinüsüne böldüm. Ve son olarak arkadaşlar A artı 2'yi aldım, onu gören açının sinüsüne böldüm. Ama şimdi bu ortadaki biraz ucube gibi gözüküyor. Yani çirkin gözüküyor. Ben onu diğerleri gibi daha sade şekilde gözükmesini istiyorum. Ve şu bilgiyi biliyordum. Diyordu ki bana sinüs x dediğim şey sinüs 180 eksi x'e eşit. Dolayısıyla arkadaşlar sinüs 180 eksi 3a dediğim şey de aslında sinüs 3a'ya eşit. Dolayısıyla şimdi orayı silip sinüs 3a yazacağım ki daha şık gözüksün. Şöyle silelim orayı ve yerine sinüs 3a yazalım. Şimdi tamam, bu denklemi elde ettik. Gayet de şık gözüküyor. Ama nasıl çözeceğim bunu? Yani hem küçük a var hem büyük a var ve 3 tane eşitlik var. Arkadaşlar burada şunu kullanmak istiyorum. Bakın biz oran orantıda şunu öğrenmiştik. A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F dendiğinde. Burada hangi ikisini toplarsam toplayayım kendi aralarında. Yani payıyla payını, paydasıyla paydasını kendi arasında topladığımda diğerine hala eşit olmaya devam ediyordu. Yani bakın mesela bu örnekte A artı C bölü B artı D dediğim şey E bölü B, F olmaya devam ediyordu. Dolayısıyla ben burada bu bilgiyi kullanabilirim. Çünkü yapı olaraktan direkt bu yapıya benziyor. Şimdi buraları silmek istiyorum ve bu bilgiyi hemen uygulamak istiyorum. Şöyle büyük silgiyi alalım. Arkadaşlar bakın birinci ve sonuncu aslında toplanıldığı zaman ortadakine çok benziyor. Çünkü A ile A artı 2 topladığınız zaman 2A artı 2 yapacak. Yani ortadakinin payının 2 katı yapacak. Dolayısıyla ben şunların ikisini kendi aralarında toplayacağım. Yani paylarıyla paylarını, paylarıyla paydalarını ortadakine eşit olacak. Bakalım A ile A artı 2'yi topladım. Sinüs A ile de sinüs 2A'yı topladım. Ve arkadaşlar bu A artı 1 bölü sinüs 3A'ya eşit oldu. Şimdi ben buradaki A'larla artık ilgilenmek istemiyorum. O yüzden madem burası şöyle 2A artı 2 oldu. O zaman arkadaşlar burayı da 2 ile genişleteyim ki payı 2A artı 2 olsun. Ben sadece paydalarla ilgileneyim. Yani trigonometrik ifadelerle ilgileneyim. O yüzden 2 ile genişlettim bu arkadaşı. 2A artı 2 Bölü 2 çarpı sinüs 3A oldu. Bakın artık baştakiyle sondakinin arkadaşlar payları direkt aynı. O zaman paydaları eşittir diyebiliriz. Bakalım sinüs A artı sinüs 2A eşittir 2 çarpı sinüs 3A oldu. Yani benim çözmem gereken denklem aslında bu. Bu o kadar önemli bir şey ki bu soruyu bize bu çözdürecek. Şöyle üzerini karalamak istiyorum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeyelim. Ben burada sinüs 3A'yı sinüs 2A artı A olarak düşüneceğim. Dolayısıyla şöyle işe başladım. Burası sinüs A oldu artı sinüs 2A. Kardeşim sen 2 çarpı sin A çarpı cos A'sın. Şimdi sağ tarafı da açalım. Şöyle bir iki parantezini alaraktan başlıyorum orada. İki parantezinde sinüs 2A çarpı cos A yani 2 çarpı sin A çarpı cos A. Bakın bu zaten sinüs 2A'dır. Çarpı cos A artı diyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık yan tarafa bir alt satıra geçelim o zaman, sıkıntı değil. Alt satırda da kosinüs 2A çarpı sinüs A olacak. Bakın şöyle yazdık. Şimdi eşitliğin iki tarafı da sinüs A parantezine alınabilir ve ben bunları gönül rahatlığıyla sinüs A'ya bölebilirim. Çünkü sinüs A'nın 0 olmadığını biliyorum. Sinüs A'yı 0 yapan A değerleri 0 ve 180'dir. Ve A'mız 0 da 180'de olmadığına göre arkadaşlar direkt iki tarafı da sinüs A'ya bölüyorum. Bölünce bakın ne oldu? Burayı sinüs A parantezine alırsanız zaten sol tarafı 1 artı 2 çarpı cos A oldu. Sinüs A'ya böldüm. Diğer tarafı sinüs A'ya böldüğüm zaman şuradaki sinüs A ve buradaki sinüs A'lar gidecek. Ve şimdi bu 2'yi de içeri dağıtırsam arkadaşlar 4 çarpı cos A'nın karesi artı 2 çarpı cos A geldi bakın. Cos 2A geldi. Şimdi artık tamamen coslardan oluşan bir denklem var elimde. O zaman ben cos A'ya x diyeyim ki denklemim daha şık gözüksün arkadaşlar. Bunu alaraktan artık burada her cos A gördüğüm yere bunu yazacağım. Şimdi diyorum ki 1 artı 2x eşittir 4 çarpı x kare yani 4x kare artı cos 2a dediğim şey de zaten benim cos a türünden şöyle yazılıyordu. Bakın 2 cos a'nın karesi eksi 1'di. Yani aslında 2x kare eksi 1'dir arkadaşlar. Şimdi o zaman oraya da 2 ile çarpıyorum ve şunu elde ediyorum. 4x kare eksi 2. Bakın ikinci derece bir denklem elde ettik. Buradan x'imizi hemen çekebileceğiz. Şimdi topladım her tarafı. 8x kare. Şunların hepsini sağ tarafa atıyorum arkadaşlar. Eksi 2x eksi 3 eşittir 0 oldu. Bakın bu denklem ayrılabiliyor. Eksi 3 dediğim şeyi eksi 3'e artı 1 olarak ayırırım. Bu tarafı da bakın eksi 2 elde etmesini istiyorum çarpımlarımın. 4x'e 2x olarak ayırırım. Dolayısıyla 4x eksi 3 çarpı 2x artı 1 dediğim ifade 0 oldu. Buradan x'imin alabilecek tane değer geldi arkadaşlar. Yani cos a dediğim şey ya 3 bölü 4'tür ya burası 0'dır yani ya da eksi 1 bölü 2'dir. Ama cos a'nın eksi 1 bölü 2 olması için a'mın 120 olması lazım. Fakat benim a'm 120 olamaz. Çünkü bakın burada a var, burada 2a var. A zaten 120 olsaydı 2 katı 240 olurdu ve üçgenin iç açılarını sağlamazdı. Dolayısıyla ben buradan cos a'nın 3 bölü 4 olduğunu çıkardım. Bakın artık sorumuz bitti. Buradan sadece a'yı çekmek kaldı geriye. Şöyle yukarıya gelelim. A'mızı çekebilelim. Madem cos a arkadaşlar 3 bölü 4.
Burada şunların ikisini kullanabiliriz. Baştaki ve sondaki eşitliği. Burada sin 2a'yı buraya, a'yı bunun altına göndereceğim. Bakın sinüs 2a bölü sin a eşittir a artı 2 bölü a olmuş oldu. Buradan bakın zaten yukarısı 2 çarpı sin a çarpı cos a olduğundan bu sin a'lar birbirlerini götürdüler. Ve cos a yerine de 3 bölü 4 yazarsam, bakın şuraya da şöyle ayıralım hadi. 1 artı 2 bölü a yaptı. Geldim sin a'lar birbirinizi götürdünüz. Cos a 3 bölü 4'tün. 2 ile seni çarpınca 6 bölü 4 oldun. 1'i de karşı tarafa gönderince 6 bölü 4 eksi 1 eşittir 2 bölü 4 eşittir 2 bölü a kaldı. Arkadaşlar buradan da a'mızın 4 olduğunu çekmiş olduk. Bakın en kısa kenarım 4'müş. O zaman en kısa kenarım 4 ise ortanca kenarım 5 ve en uzun kenarım da 6'dır. Dolayısıyla 4 artı 5 artı 6'dan cevabımız 15 olmuş oldu. Biliyorum biraz aşamalı bir soruydu ama öğretici olduğu için sorduğum soruyu. Yani bu soru sınavda çıkmasa bile arkadaşlar, buna benzer bir şeyler bile çıksa siz bunu anladığınız durumda zaten onları yapacaksınız. Yani metotları nasıl uygulayacağınızı en azından görmüş oldunuz. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.